Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, Matematik Dünyası olarak 2250 aboneye ulaşmış olduk. Ve ben bunun için bir çekiliş yapmak istiyorum. Belki çekilişe de gerek kalmayacak. Sadece bir kişiye gidecek ödül. Nedir? Nedir ödülümüz? Bu kavanozun içerisindeki para miktarını doğru bilen kişiye IBAN'la bu paranın tutarı kadar para göndereceğim. Evet, denemekten bir şey kaybetmezsiniz arkadaşlar. Ve hediye yerine ne olacak? Siz bu parayla kendinize kendi istediğiniz bir şeyi almış olacaksınız. Evet. Şöyle kavanozumuz. Şöyle göstereyim. Bu şekilde kavanozumuz. İçerisindeki toplam miktarı doğru tahmin eden kişiye, eğer bu bir kişi olursa direkt ona IBAN'la parayı, içerisindeki tutarı göndereceğim. Birden fazla kişi olursa eğer çekiliş yapacağız ve çekiliş sonucu kazanan kişiye parayı göndereceğim. Diyelim ki hiç kimse bilemedi. Bu durumda en yakın tahmini yapan kişi, bir kişi veya birkaç kişi de olabilir. Eğer birkaç kişi ise yine çekilişle, yani mutlaka bu para bir kişiye gidecek. Nedir süremiz? 19 Eylül'e kadar veya 18 Eylül'e kadar diyelim. Çünkü 18 Eylül Cuma günü, 19 Eylül Cumartesi günü ben yorumları çıktı alacağım. Tahminleri çıktı alacağım. Ve 20 Eylül Pazar günü canlı yayında çekilişe yapacağız. Sayacağız. Bu kavanozun içinde ne kadar para var. Sonra bakacağız yorumlarda kim bilmiş, kimler bilmiş veya kim veya kimler en yakın tahmini yapmış. Ona göre belki çekiliş yapacağız. Belki çekilişe gerek kalmadan kazananı belirleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Bu bir dediğim gibi kumar değil veya piyango değil. Yani herhangi bir bedel ödemiyorsunuz. Sadece bir zararınız yok. Sadece tahmin edeceksiniz. Ve hiçbir zararınız yok. Kaybedecek hiçbir şeyiniz yok. Herkesin bir tahmin hakkı var. Yorumlara tahminlerinizi yazın. Herkese bol şans, iyi tahminler. Ve arkadaşlar bu tip videoların gelmesini istiyorsanız daha büyük miktarda, daha büyük kavanozlar için abone olmayı unutmayın. Bu tür videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.